Arkadaşlar hepinize merhabalar. Adım Saliye Uluışık. Emeklilikle ilgili, sosyal güvenlik uzmanlığı ile ilgili, mali müşavirlikle ilgili birçok bilgiyi kanalımdan paylaşıyorum. Aktif olarak da aynı zamanda mali müşavir olarak faaliyetlerimi sürdürüyorum ve sosyal güvenlik ve emeklilikle ilgili danışmanlık da yapıyorum. Şimdi sizlere emeklilikle ilgili çok önemli bilgiler vereceğim. Torba yasayla ilgili biliyorsunuz ki birçok gelişme var. İşte emeklilik olacak mı? Vergi affı gelecek mi? SGK gelecek mi? Kademe kabul edilecek mi? Bağ-Kur prim eşitlemesi gelecek mi? Staj mağdurları, Bağ-Kur tescil mağdurları hepsi bekliyor. Arkadaşlar programın en başında söyleyeyim. Bunların hiçbiri torba yasanın içinde yok. Evet, hükümetin komisyonun hazırlamış olduğu bir yasa var. Teklifler hala Ekim ayında sunuldu, mecliste görüşülüyor. Şu an resmi olarak yayınlanmış torba yasa yok. Peki bu yasanın içinde öneriler var. Öneri olarak sunulanlar var ama işte vergi eşitlemesi getirilsin, prim eşitlemesi getirilsin, vergi yapılandırılması getirilsin, SGK affı getirilsin. Ne yazık ki bunlar yok. Ben bu programı yaparken sizlere çok önemli bilgiler vereceğim. Bir kere emeklilikle ilgili hazırlığınızı ne şekilde yapmanız gerektiği konusunda bilgi vermekle birlikte kendi isteğiyle işten ayrılmak isteyen, Türkiye'nin şartları ortada arkadaşlar. Özel sektörün şartları ortada. Devlet sektörünün bile şartları ortada. Kendi istekleriyle işten ayrılan, istifa eden işçiler kıdem tazminatı alabilirler mi? Alabilirlerse hangi şartlarda alacaklar? Bu konuya değineceğim. Ve emeklilikle ilgili bana en çok sorulan borçlanma yapalım mı? Bu konuyla ilgili bilgi vereceğim. Bu programım çok önemli. Tarih olarak 11 Kasım 2025 tarihindeyiz arkadaşlar. Günümüzün, Türkiye'mizin ekonomik zor şartları altında paranın değerinin olmadığı, işte her ne kadar bir enflasyon düşüyor, düşürülecek, şu kadar olacak denilse de şu an itibariyle resmi olarak %30'un üzerinde olan ama halkın hissettiği, insanımızın hissettiği %50 civarında bir enflasyon olan ülkede her ne kadar emekli maaşları az da olsa insanlar ona bir sağlık güvencesi, 3 kuruş 5 kuruş güvencem olur tarzında, evet çok önemli ve kesinlikle ertelenmemesi gereken bir durum. Şimdi bununla ilgili birçok kanalda, YouTube programımda, basında, medyada birçok şey dönüyor. Arkadaşlar bir kere gerçekçi olmanız yönünde belki de size en çok tavsiye veren benim kanalımdır. Bir kere Türkiye'nin gerçeklerini kabul etmek zorundasınız. Şu anda torba yasanın hiçbir maddesinde bile emeklilikle ilgili ya da yapılandırma ya da vergi affı, SGK affı yok iken hayal kurmamanız gerekiyor. Hayal kurmamanız emeklilikle ilgili çalışmalarınızı yapmayacağınız anlamınıza gelmiyor. Kademeli emeklilik EYT'den sonra biliyorsunuz ki kademeli emeklilik gündemde. Ama neden EYT'den sonra gündeme geldi? Kademeliler dediler ki demek ki EYT olabiliyormuş, kademeli de olabilir. Evet olabilir ama bunun bir şartı var. Bir kere kamuoyunun olması gerekiyor. Talep olması gerekiyor. Kamuoyu oluşmadığı sürece, sadece benim programım açısından söylemiyorum. Gerçekçi, objektif programlar paylaşılmadığı sürece hiçbir yere ulaşamazsınız. Bir kere emeklilikle ilgili birçok çalışma yapmanız gerekiyor. Bir kere e-devlet şifrelerinizi alıp hizmet dökümlerinize bakmanız gerekiyor. Borçlanma yapmak isteyenler EYT'den birçok kişi emekli olamıyor. Sebebi primleri yok. Bununla ilgili EYT çıktığından beri bakın arkadaşlar 3 yıl oldu. EYT çıktığından beri tam 3 yıl oldu. 3 yıl ne kadar yapar? 1000 gün yapar. 1000 güne yakın yapar. Şimdi bunu kalkıp da hani bekleyip işte şu değişsin bu değişsin değil. Benim sizlere söylemek istediğim, bazı şartlar değişmeyecekse siz akışa ayak uydurmak zorundasınız. Bana borçlanma yapalım mı diyorlar. Önümüzdeki sistem belli. Hükümetin açıklamalarından da anladığım kadarıyla şu anda bir beklentiye girilmemesi yönünde açıklamalar yapılıyor. Kademeli seçime yakın, vergi affı seçime yakın, SGK affı seçime yakın, torba yasalar seçime yakın çok çok çıkacak. Hele önümüzdeki sene bugünden Sayın Vedat Işıkhan Bakanımız bunun ışığını yaktı. Dedi ki birçok emeklilikle ilgili Bağ-Kur eşitlemesi gündemde olacağını söyledi ikinci dönemde 2026'da ve TES adı altında tamamlayıcı emeklilik sisteminin sisteme, bakın isteğe bağlı değil, BES isteğe bağlıydı. TES zorunlu olarak sisteme konulacak. İster iste ister isteme mecbur kalacaksın. Hatta bu emekli olanları da kapsayacak. Yani emekli olup çalışma hayatına devam edenleri de kapsayacak. Şimdi bunun gibi çalışmalar varken, yani burada bir de biliyorsunuz ki senelerdir bir kıdem tazminatını Kamuoyunun tepki göstermeyeceği bilinse birçok kılıfına uydurulup çoktan kaldırılmıştı. Şimdi birçok sebeple bile hala da emekliliği nasıl geç emekli edebiliriz? Nasıl insanlar, sistem yani sistem, hükümetler, sadece Türkiye açısından söylemiyorum, bütün dünya açısından biz sisteme insanları nasıl daha geç emekli olmasını sağlarız? Nasıl daha az maliyet oluşur? Hatta bu pandemide bile birçok yaşlı insan hayatını kaybetti. Bunun bile ben birçok devletin kendilerine artı olarak düşündüğünü düşünüyorum. Şimdi burada böyle bir sistem, hani geç emeklilik olsun. Burada tabii size bir anda denilmiyor geç emeklilik olsun. Ne deniliyor? İşte burada olumlu olarak bir görüş sunuluyor. Deniliyor ki sistemde daha çok primi olan, sistemde daha çok kalan daha çok maaş alacak. Ama zaten aylık ortalamalar düşük. Zaten bunu yavaş yavaş kademe kademe düşürüldü yıllar içerisinde. Zaten bu bilinçli olarak yapıldı. EYT'liler aylık ortalamalar %70'lerden 50'lere çekildi, %30'lara çekildi. Kademe kademe bu zaten yapıldı yani. Bu bilinçli olarak yapıldı. Ve şimdi deniyor ki siz daha çok sistemde kaldığınız sürece daha çok maaş alacaksınız. Daha çok sistemde kalmak ne demek? Mezarda emeklilik. Yani arkadaşlar biraz gerçekçi olalım. Belli bir yaştan sonra gerçekten insanların da nefes almaya, insan gibi yaşamaya hakkı var. Bir öğretmen olsun, bir polis olsun, bir avukat, bir mali müşavir olsun. Uzun yıllar metropollerde stres altında yaşıyorlar. Kalkıp da bir emekliliklerinde işte bir yurt dışına gitme ya da aktif olarak bir hobisini gerçekleştirme. Eskiden insanlar emekli olduğunda tazminatlarıyla yazlık alırlardı, daireler alırlardı. Şu anda bu mümkün mü? Bu mümkün değil yani. Yanından bile geçemezler. Yani paranın yıllar içinde TL'nin yitirdiği değer görüyorsunuz yani. Şimdi bu gibi gerçekler varken devletler insanların sistemde geç kalmasını talep ediyor. Yani geç emekli olsun, bize maliyeti olmasın, az maliyeti olsun. Yani bulsalar EYT'yi çıkardılar, EYT'yi bile geri alacaklar. Şimdi kademelileri de ben isyanını gereksiz görüyorum. İşte EYT'liler genç yaşta mı? Hayır kardeşim, o kazanılmış bir haktı. Bir kanun çıkar, o kanun der ki şu tarihten itibaren şu tarihe kadar olanlar saklı der. Bu denilmediği için EYT çıktı. Şimdi tabii ki EYT çıktı ama EYT seçim kazandırdı. Yani artısı o kadar büyük oldu ki. Ondan sonra seçim kazanıldı ama ondan sonra da işte EYT'liler bütçeye maliyet oluştu gibi dedikodular dönüyor. Hatta ben üzücü bir durum da duydum. Şimdi şey denilmiş işte Emekliler uzun yaşıyor. Onun için bütçe açık veriyor. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Zaten 16.881 liraya şu anda kira bile kalmadı. Metropollerde Türkiye'mizin, insanımızın, nüfusumuzun %80'inin yaşadığı metropollerde en düşük gecekondu kiralarının 20.000 TL olduğu yerde 16.881 TL ile hangi emekli hangi şartlarda yaşayabilir? Onu da işte asgari olarak yetmeyenleri de hazineden ekliyorum adı altında veriliyor. Bütün bu gerçekleri göz önüne koyun. Kimler borçlanma yapması gerekiyor? Sizin işle ilgili riskiniz var ise, sizin gününüzü tamamlamanız gerekiyor ise, ihtiyacınız var ise, statünüze de dikkat ederek en son hangi statüdeyseniz, SGK'lıysa 4A, Bağkurluysa 4B, emekli sandığıysa 4C. Ona göre borçlanma yaparsanız orada emekli olursunuz. Şu anda Bağ-Kur eşitlemesi gelmedi. Ne yazık ki ezici bir şekilde Bağ-Kur erkeklerde 9000 gün, kadınlarda 7200 gün. Peki şimdi kimler borçlanma yapması gerekiyor? İhtiyacı olanlar, ucuza borçlanmak isteyenler 2025 yılının bitmesine şurada 3-4 hafta kaldı. Ben artık saymıyorum bile. Bunu 20 gün olarak söylüyorum. Bazı kişiler düzeltmeye kalkıyor. Yok 5 hafta var, yok. Kardeşim bunun 3 aşağı 5 yukarı ortalaması bellidir. Kaç iş günü olduğu bellidir. Yani bizim insanımız son dakikaya mı bırakacak her şeyi? Neden daha önce halletmeyesiniz? Bu gibi durumlar var. Kimin ihtiyacı var ise EYT'den emekli olmak isteyenler, EYT'den günü yetmeyenler borçlanma yapabilirler. Erkeklerde de hatta bu öne de çekebiliyor. Ama ne kadar öne çekiyor? Borçlanma yaptığınız dönem kadar öne çekiyor. Stajlar hala da giriş sayılmamakta. Staj ve çıraklık bilginiz olsun. Giriş olarak değerlendirilmemektedir. Doktorlar ve avukatlar hariç. Şimdi bu gibi gerçekler varken Türkiye'nin işte önümüzdeki sene tamamlayıcı emeklilik sistemiyle ilgili birçok soru işareti varken, Bağ-Kur eşitlemesi torba yasanın içine bile girmemişken bence hiç kimsenin acaba ben bekleyeyim bakalım hükümet bana kaç para verecek gibi deme şansı yok. Kadınlarımız bekliyor. 3'te 1 prim oranını devletimiz yatırsın. Keşke yatırsın. Evet anlıyorum. Olmayan için çok zor. Ama sisteme bir yerden dahil olmanız gerekiyor. Bir yerden başlamanız gerekiyor. Bir yerden primlerinizi ödemeniz gerekiyor. Bir yerden hareket etmeniz gerekiyor. Hiç kimse size, devlet de dahil olmak üzere, bakın hayatım boyunca, çalışma hayatım boyunca hiçbir zaman kendi adıma, şahsım adına işte devlet de bana bunu yapar diye asla, bakın asla şu kadar yapacağı varsa da her zaman şöyle demişimdir. Ya önce ben kendim yapayım da açığım kalırsa, anlatabiliyor muyum? Kesinlikle bakın hiçbir zaman bir devletten hiçbir beklentim olmadı. Şu, devlet evet sağ olsun var olsun ama insanların emekli olmak isteyenler, yaşlılık gelip geçiyor bakın. O 58 yaş şu anda çok görüyorsunuz ya, işte daha 58'de 4 yıl var, 5 yıl var, 10 yıl var. 60'a çok görüyorsunuz ya, o yıllar o kadar hızlı geçer ki anlayamazsınız bile. Benim şu hayatta en çok duyduğum hep keşke primimi ödeseydim, keşke emeklilikle ilgili çalışmamı yapsaydım, keşke araştırsaydım, keşke e-devletime girseydim, keşke danışsaydım, keşke yapsaydım, keşke SGK'ya gitseydim, görüşseydim. Bakın bunu dememek için planlamanızı yapmanız gerekiyor. Hiç kimse sizin için bir plan yapmaz. Bazı şeyler işte YouTube kanalına yorum yapmakla emeklilik planlaması olmaz. Bakın danışmanlığım bu arada ücretlidir. Çünkü zaman bizim satın alamayacağımız en önemli şey arkadaşlar. Buradan zaten gerekli olan bilgileri paylaşıyorum. Şimdi kendi istekleriyle işten ayrılan işçiler kıdem tazminatı alabilir mi? Türkiye koşullarında herkes 3-5 kuruşun derdinde. İlk defa 8 Eylül 1999 öncesinde sigorta girişi var ise, bakın ilk defa 8 Eylül 1999'dan önce sigorta girişi var ise, bu yalnız staj ve çıraklık değil, 15 yıl sigortalık süresi ve 3600 prim günü olanlar evet işinden ayrılırken kıdem tazminatı alabiliyor. İkincisi, ilk defa 8 Eylül 1999 ile 30 Nisan 2008 yılları arasında sigorta girişi olanlar 25 yıl ve 4500 prim günü olanlar işten ayrılırken SGK'dan kıdem tazminatına hak kazanmıştır yazıyı alıp işverene sunup alabilir. Artı bu 9 Eylül 1999 ile 30 Nisan 2008 arasında olanlar 25 yılı beklemeyeceklerse 7000 prim günü olmak zorunda arkadaşlar, bilginiz olsun. Tekrar ediyorum. Burada çok önemli iki koşul var. İlk defa 8 Eylül 1999 ile 30 Nisan 2008 yılları arasında sigortalı olanlar 25 yıl sigortalılık süresi, 4500 prim günü olanlar SGK'dan alacakları SGK'dan kıdem tazminatına hak ettiklerine dair yazıyı alıp işverene sunduklarında kıdem tazminatını alabilirler. EYT'li olanlar, EYT'den olanlar 15 yıl 3600 gün. Peki ilk defa 1 Mayıs 2008 yılından itibaren sigortalı olanlar sigortalılık şartı aranmıyor arkadaşlar. İşte 25 yıl gibi, EYT'deki 15 yıl gibi. Burada da belli yıllar içinde işte 2008 yılının sonuna kadar 4600 gün, 2009 sonuna kadar olanlar 4700 gün, 2010 sonuna kadar olanlar 4800 gün, 2011 sonuna kadar olanlar 4900 gün, 2012 yılı sonuna kadar olanlar 5000 gün, 2013 yılı sonuna kadar olanlar 5100 gün, 2014 yılı sonuna kadar olanlar 5200 gün, 2015 olanlar 5300 gün, 2016 ve sonrası için 5400 gün. Dediğim gibi bu şekilde emekliliğe, daha doğrusu kıdem tazminatını almaya hak kazanıyorlar. Bu bilgiyi de buradan vermiş oldum. Sigorta başlangıcı 1 Mayıs 2008, 31.12.2008 arasında olanlar 4600 gün. Dediğim gibi sigorta başlangıcı olanlar da 2009 4700 gün, 2010 4800 gün, 2011 4900 gün, 2012 5000 gün, 2013 5100 gün, 2014 5200 gün, 2015 5300 gün, 2016 ve sonrası olanlar da 5400 prim günü yıl şartı olmadan hak kazanıyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde güzel bilgilerimi de buradan paylaşmış oldum. İlk defa sigortalı olanlar dediğim gibi 8 Eylül 1999 öncesi sigorta girişi olanlar 15 yıl ve 3600 prim günü varsa SGK'dan alacakları kıdem tazminatına hak kazanmıştır yazısıyla kıdem tazminatını alabilirler. Diğerleri de 1999 ile 30 Nisan 2008 arasında olanlar da hiç yıl beklemeyeceğiz derlerse 7000 gün olmak zorunda. 4500 prim günü varsa da 25 yıl sigortalık süresi olduğu takdirde alabilirler. Dediğim gibi 1 Mayıs 2008 yılından sonra da Bunlar kademe kademe yıllara göre prim günleri her yıl için 100 gün artmakta, artarak devam etmekte. En son 2018 yılı ve sonrası için 5400 günü tamamlayanlar yaş beklemeden kıdem tazminatına hak kazanır yazısını alıp kıdem tazminatlarını iş yerinden alabilirler. Dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar. Emeklilik borçlanmalarınızı eğer güne ihtiyacınız varsa ucuz, uygun tutarda 1 Ocak biliyorsunuz ki 2026'da asgari ücrete zam gelecek ve neredeyse %50 oranında zam gelecek. En uygun tutarda borçlanabilmek için son 4 haftanız arkadaşlar, bilginiz olsun. Borçlanma tutarları ve günleriyle ilgili de programlarım var. Oradan bakabilirsiniz. Bu şekilde kıymetli bilgilerimi sizlerle paylaştım. Sağlıcakla kalın.